Hadi bak.
Ay, dur dur dur. <laughs> Dur Sarı dur.
Gel.
<laughs> Kandırıp kaçamıyoruz ha, bizi takip ediyorlar. Onlar bir yerden sonra dönüyormuş da. Heh. Abisi ona konserve patlattı. Oh Sarı iyisin. Hadi yine iyisin. Hadi kaçalım. Hepsi beslendiler. Hepsi. Aç açık bir can kalmadı. Hiçbir yerde kalmasın. Dağda, bayırda, ormanda. Hiçbir yerde. Zeytinburnu canları. Ne rüya görüyorsun lan? Paticanlar. Sesime bak, sesim de borazan gibi çıktı ha. Arkadaşlar bu videoyu size üç saatlik canlı yayın sonrasında çektiğim için sesim biraz böyle çatallı matallı. üç saat boyunca konuştum sizlerle Paticanlar kanalında. Şimdi bu videoyu da inşallah kendi kanalımda yayınlayacağım. Arkadaşlar kuru mama ve konserve partisinden sonra biraz da et bıraktı onlara Abdurrahim abileri. Canları sıkıldıkça yesin içsinler. Oradalar. Oradakilerin bazıları ben yaklaşınca kaçıyorlar da rahatsız etmemek için böyle zoom'la çekebiliyorum. Onlar da yedekleri. Tabii yarın yine gelecek abileri. Çok seviyorlar onlar Abdurrahim'i. Baksanıza kuyruklara. Paticanlar, mutlu patiler.
Ne oldu kuzum? Gel seveyim seni, gidiyorum dur. Hadi hoşça kal. Hoşça kal, bir daha geleceğim. Ama kaç ay sonra bilmiyorum. İşte onu bilemiyorum. Bir türlü gelemiyorum. Hoşça kalın çocuklar. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Biz gidiyoruz. Yaman. Biz gidiyoruz Yaman. Yaman biz gidiyoruz. Çimler de mis gibi kokuyor mis. Yaman. Biz gidiyoruz oğlum. Ne? He, hiçbir şey mi alamadı ya? Hiç. He. E, bak elimde şöyle bir poşet var, karşıma çıkan kedilere mama almışım yanıma. Ee, geçen ceketimi aldı, bu sefer hiçbir şey alamadı ya, canı sıkılıyor.
O yüzden gelmiş.
He, peşimde acaba ne koparırım? Ne kopar? Kedi maması var, vereyim mi? Ama çok mama bıraktık size Yaman. Yaman. Hadi git Yaman. Hadi git gir içeri. Arkadaşlar şimdi biz gidiyoruz. Tam veda ediyorum ediyorum. Bir şeyler oluyor. Bir tane karganın e, böyle dalı, dalın üstünde garip hareketler yaptığını gördük. Ondan sonra Abdurrahim tabii kuşlardan anlıyor ya, fark etti. E, fark edince ona yardım etmek istedi. Dalı salladı. Neyse o böyle yalap şap böyle kanadını tuhaf tuhaf çarpa çarpa şey yaptı. E, indi. Tabii Abdurrahim onu kovalayınca tüm karba, kargalar da bizim başımıza üşüştü. Abdurrahim'e saldırmaya kalktılar. Ee, Abdurrahim de onlara e, ona yardım etmek istediğini filan söyledi. Ee, ama bu sefer Yaman koştu, kovaladı onu. Yaman koşunca kargalar yine çıldırdı. Şimdi Abdurrahim hala onu tutup ona yardım etmeye çalışıyor. Bu arada kargalar ona bir kötülük yapacağız diye e, ben e, biraz uzaklaştım, yani resmen bize saldırıyor kargalar, dokunmayın ona diye. Ay çok ilginç, böyle tüylerim diken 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 oldu. Allah'ım ya Rabbim ya. Baksanıza o Abdurrahim'in köpüşlerinden Yaman'la e, bir tanesi daha var. Onlar da bize eşlik ediyorlar. Vallahi çok enteresan şeyler oldu gider ayak. Şakir de gelmedi bu ara. İnşallah dediğim gibi Şakir <laughs> videosu kısa sürede gelir. Bayağı merak etti. Abdurrahim de ben de.
Bizimle geliyorlar köpüşler, Yaman falan. Neyse. Bırakmıyorlar. O da yakalanmadı. Çıktı gene dalın birine. Sonra bakacak herhalde Abdurrahim ona. Biz bu sefer gidiyoruz gibi. Ne oldu, yakalayamadın mı?
O yavru.
Yakalayamadın mı?
He?
Yakalanmadım kuş.
Yavru o yavru.
Ya.
Birazdan onu alırlar büyük ihtimalle. Yavru da.
Kim alır? Kargalar mı?
Kargalar alır onu.
Ha. Baya.
Bir yavru kargaya dokundu mu şey yaparlar.
Evet.
Toptan saldırırlar.
Başımıza iş açarlar diyorsun. A- yani alabiliyorlar mı peki? Nasıl alacak?
Alıyor alıyor onu.
Ha. Ya kuşlar alemi de bir değişikmiş ha.
Daha tam böyle uçma çağında böyle.
Ha. Neyse hadi gidelim o zaman.